Geçtiğimiz yasama yılında muhalefetin itirazları sonucu dokuzuncu yargı paketinden çıkarılan ve etki ajanlığı olarak nitelendirilen düzenleme yeniden gündemde. Düzenlemenin hazırlanan kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sunan AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler eleştirileri yanıtladı. Ceza hukukunun önleyici amacı açısından olması gerekiyor dedi. Meclis Başkanlığı'na sunulan teklifle boşanma süreleri de kısalıyor.
Noterlik Kanunu ile bazı kanun değişiklik yapılması daha kanun teklifimizi biraz önce Meclis Başkanlığımıza arz ettik.
yirmi üç maddeden oluşuyor. on iki farklı kanunda değişiklik ve düzenleme öngörülüyor. dokuzuncu yargı paketi içine eklenecek yeni kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu.
Son zamanlarda casusluk eylemleri kapsamında gerek ülkemizdeki vatandaşlarımıza gerekse yabancı vatandaşlara yönelik bir başka ülkenin istihbarat elemanları tarafından farklı suçların işlendiğini görüyoruz. Bu suçların da soruşturma konusu yapılması ve ayrı bir ceza verilmesi hususunda kanun teklifimizde yer veriyoruz.
Teklifte Türk Ceza Kanunu'ndaki casusluk suçunu düzenleyen ancak geçtiğimiz yasama yılında muhalefetin itirazları sonucu paketten çıkarılan üç yüz on dokuzuncu maddede yer alıyor. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, etki ajanlığı olarak nitelendirilen düzenlemenin detaylarını anlattı. Eleştirilere yanıt verdi.
Muhalefet bilmiyordu. Muhalefet bilmediği bu hususta tepki koyuyordu. Mevcut casusluk ve casus faaliyetleri kapsamında Türkiye'de gerek Türk vatandaşlarına gerekse yabancı vatandaşlara açıkça suç işleniyor. Bu da ayrıca cezalandırılacak diyorum. Bakın sınırları çok belli.
Güler, teklifte casusluk suçuna verilen cezaların ağırlaştırılacağını ifade etti. Aynı teklifte boşanma davalarına ilişkin sürelerin ise kısalacağını söyledi.
Boşanma davasının reddine dair kararın kesinleşmesinden itibaren üç yıl içinde ortak hayatın yeniden kurulamaması durumunda eşlerden birinin istemi üzerine boşanmaya karar verileceğine ilişkin hükümde yer alan süreyi bir yıla indiriyoruz.
Teklifte çocuklarla ilgili düzenleme de yer alıyor.
Çocuk izlem merkezlerinin üniversiteler tarafından da kurulabilmesine imkan tanıyoruz.
Güler, kanun teklifinin dokuzuncu yargı paketi kapsamında ele alınacağını, onuncu yargı paketiyle ilgili çalışmalardaysa sona gelindiğini söyledi.
Önümüzdeki günlerde de bu çalışmayı inşallah e, kanun teklifi haline getireceğiz ve meclis başkanımıza arz edeceğiz.